Arkadaşlar, sayın delegeler, yaklaşık on kişi kaldı. Süreye tekrar rica ediyorum. Genel kurulun sonunda önerimi sunacağım. Yani genel kurullar iki gün olursa üç gün fikrine karşı çıkmıyorum ama bir çözüm bulacağız. Ben dilek ve temennilerde öyle size e, ben söz veriyorum, öneri sunacağım tavsiye niteliğinde. Buyurun sayın konuşmacı.
Değerli divan, meslektaşlarım, değerli basın mensupları, İstanbul Meslekte Gelecek Grubu olarak her birinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Sosyal medya hesaplarından bizleri izleyen, meslek hayatı içerisinde varoluş mücadelesi veren yüz binlerce meslektaşımıza şükranlarımı sunuyorum. Bildiğiniz gibi yirmi dördüncü olan genel kurul toplantımızın hayırlara vesile olmasını, vatanımıza, milletimize ve meslek ailemize hayır getirmesini diliyorum. Maden faciasında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet diliyor, başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bugün burada olmamızı sağlayan şehitlerimiz ve gazilerimizdir. Bilinsin ki şehitlerimizin duası, gazilerimizin eli ayağı, kolu bacağı olacağız. Can verip, kan verip, gönül verip bu tertemiz toprağa uzananlara mücadelelerine geride bıraktıkları yerden devam edeceğiz. Yalnız ve sahipsiz bırakmayacağız. Buradan aziz şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Bir konuda dikkatinizi çekmek istiyorum. Birçok konu konuşuluyor, her seferinde buraya geliniyor, odalarda da kurullar oluyor. Biliyorsunuz ki en sonki yirmi yedinci dönem milletvekili seçimlerinde meslek sıralaması var milletvekili olanların. Bunlara dikkatinizi çekmek istiyorum. yüz yirmi üç avukat, altmış dört mimar ve mühendis, kırk altı doktor ve diş doktoru, otuza yakın iş insanı maalesef mesleki itibar olarak orada da, orada da siyasi itibarımız düşmüş ve en sonuncu meslek olarak on yedi mali müşavirle temsil ediliyoruz. Biz hangi konuyu on yedi mali müşavirle beş yüz elli milletvekili içerisinden geçireceğiz? Biraz siyasetçi mi yetiştirelim? Siyasete girenlere yön mü verelim? Ya da siyasetten anlayanlar, anlayanlarla yan yana mı duralım? Böyle bir girişimimiz var mı? Getirelim, mevzuat değişsin diyelim, orada tıkanırız. K D V düşsün diyelim, orada tıkanırız. O yüzden bizim acilen siyasi bir beraberliğe, siyasete yönelmemiz gerekmektedir. Temsil gücü olmadan bunların hiçbiri olmaz. Kendi içimizde döner döner dururuz.
Mesleğimizin geleceği birlik, beraberlik ve güçlü olmaya bakıyor. Mesleğimizin geleceği ortak hareket etmeye ve samimi grupların beraber yan yana olmasından ortaya çıkıyor. Meslek ile meslektaşlarımızın arasına bariyer diken, meslektaşlarımızı husumet cephelerine iten, ayrımcılığı ve bölücülüğü teşvik eden, sorumsuz, şuursuz, suçlu ve sabıkalı zihniyetler mesleğimize tarifsiz kötülükler yapmışlardır. Fitne, fitne tohumları ekme, meslektaş arasında ayrımcılık yapmışlardır. Kaybetmiş olduğumuz itibarı iki günlük Sheraton, Hilton, küçük gruplara da iki yıldız, üç yıldızlı otellerde konaklatarak kazanamayız. O yüzden mesleki itibarımızı, toplumsal saygımızı, siyasi duruşumuzu bir şekilde kazanmanın yollarını aramalıyız. otuz üç yıl önce mesleki hayatımızı ben bir çizgi filme benzetiyorum. Amerika'da yazılmış, yüz seksen bölümden oluşmuş sarışın bir karakteri var, adı He-Man. Çoğumuz biliyoruzdur. He-Man arkadaşımız kılıcıyla güçler dağıtıyor. Titrek olan işte aslanını da kaplan yapıyor. Kendi zümresine bir şekilde donatıyor, geliştiriyor. Ama meslektaşa gelince kılıcıyla sadece bölme işlemi yapıyor. Biraz mesleğe dokunun, mesleğe, meslektaşa dokunun. O yüzden sözü fazla uzatmayacağım.
Lütfen sayın konuşmacı, lütfen toparlayın.
Toparlıyorum başkanım. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmama son verirken yüksek heyetinizi bir kez daha hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Değerli başkan ve yönetim kurulu adaylarımıza başarılar diliyorum. Çalışmalarında muvaffakiyetler diliyorum. Sağ olun, var olun. Cenab-ı Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.